yirmi üç Mayıs Perşembe günü Türkiye saatiyle on altı elli üçte Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Yay burcundaki dolunayın karşısında İkizler burcundaki Güneş yer alıyor. Dolunay haritasının e, yükselen burcu Terazi, yayın yöneticisi Jüpiter ve Terazi'nin yöneticisi Venüs de bu sırada Güneş'le kavuşum halinde olacak ve Plüto ile de üçgen açı halindeler. Dolunaylar gerçekleştikleri burç doğasındaki konularla ilgili sonuçlar meydana getirirler. Ayın en parlak olduğu bu faz gökyüzünü aydınlatırken yaşamımızdaki olaylara da ışık tutmuş olur. O tarafa dikkatimizi çekecek durumlar deneyimleriz. Yay dolunayının genel etkilerinden bahsettikten sonra yükselen burçlara özel etki alanlarından da bahsedeceğim. Yay, inançları ve yaşam felsefesini temsil eder. Dolunay haritasının bütün bileşenlerini bir araya getirdiğimizde ne kadar sağlam, güçlü ve istikrarlı gözükürse gözüksün, kalıplaşmış bir takım fikir ve inançların büyük bir değişim sürecine gireceğini söyleyebiliriz. Bunların önünde bir takım dirençler olabilir. Eski düzeni savunan, bunun devam etmesi gerektiğini düşünen kişiler ve sistemler olabilir. Fakat bütün bu dirence ve güç gösterisine rağmen bazı şeylerin artık miadı dolmuştur ve artık yepyeni deneyimlere yer açma vakti gelmiştir. Bu yeniliklerin de uzun vadeli ve sağlam yapılara dönüşme potansiyeli bir hayli yüksektir. Bu dolunaya Plüto, Neptün, Uranüs gibi kolektif yani külli iradeyi temsil eden gezegenler eşlik ediyor. Artık bir takım şeyler bireysel fikirlerin, kişilerin insafında ve yetkisinde değildir yani. Büyük resim adına, bütünün yararına olması gerekenler olacaktır. Varoluş, inançlar, eski doğrular, kadim bilgiler gibi bütün insanlığı ilgilendiren bir takım davalar masaya yatırılıp bir devrin sonunun geldiğini iyice anlayabileceğimiz gelişmeler, tartışmalar gündemde olabilir. Günün sonunda doğru sandığımız, doğruluğundan emin olduğumuz birçok konunun aslında bambaşka şeyler ifade ettiğine uyanabiliriz ve yepyeni bir bakış açısı geliştirebiliriz. Eski düzeni temsil edenlerle yeniyi temsil edenler arasındaki çekişmeler ve ikna etme çabaları mümkün olabilecektir. Aklın da sezgilerin de çok önemli olacağı bir süreç olacağı benziyor. Bu iki gücü ayrıştıranlar değil, birleştirebilenler ve ikisinin enerjisinden de yararlanabilenler, esnek olabilenler için ezber bozan yeni deneyimler mümkün olacaktır. Hiçbir ihtimale göz ardı etmeden ve olanı biteni gerçekten anlamaya çalıştığımız yolumuza katkı olan bir dolunay olması dileğiyle dolunayın yükselen burçlara olan etkilerine geçiyorum.
Yükselen Koç burcu. Koç burcunun dokuzuncu evinde gerçekleşen dolunay onların dünyaya bakışını temelden değiştirebilecek etkiler sunuyor. İlişkileriyle ilgili de olabilecek yaşamlarındaki bir zorluk ve sonlanma, yaşadıkları yerden uzağa taşınmalar gibi gündemlere sebep olabilir. İnandıkları doğruların peşinden gitme arzuları yerleşik düzenlerinde değişiklikler yapmalarına sebep olabilir. Sıfırdan başlama istek ve motivasyonları her zamankinden yüksek olabilir bu süreçte. Bu dönem evlilik gibi ciddi kararlar alabilirler. Hedefleriyle ilgili kardeş, kuzen gibi yakın akrabalarından destekler görebilirler. Seyahatleri artabilir ve bu seyahatlerde sürpriz fırsatlarla karşılaşabilirler. Yükselen boğalar dolunaydan yüksek tesirler alıyorlar. sekizinci evlerinde gerçekleşiyor dolunay ve maddi gündemleri, işle ilgili pozisyonları bir hayli gündemde olmalı. Değişim konusunda daha esnek davranabilenlerin daha rahat ve gelişmelerden memnun kalabileceği, var olan koşullarını esnetmeye direnenlerin ise zorlanabileceği zamanlardır. Hayatın kendilerine farklı seçenekler göstermeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilirler. Maddi, manevi kaynaklar elde edebilecekleri yepyeni kariyer seçenekleri belirebilir önlerinde. Deneyime açık olmalarını tavsiye ederim. Ortak kazançlarıyla ilgili bekledikleri bir gelişme de yine bu dönem netliğe kavuşabilir. Yükselen ikizler Dolunay'ı yedinci evinde karşılıyor. Partnerleri, iş ortakları gibi kişilerle ilgili önemli süreçler olabilir yaşamlarında. Bu kişilerin kendileri üzerindeki değiştirme gücünü çok daha net fark edebilirler. Bilinçaltlarında yatan bazı kalıplar yıkılmaya, daha önce ihtimal vermedikleri şekilde düşünmeye açık olabilirler. Bu tarz düşünceler kendilerini daha özgür ve hafif hissedebilecekleri kararlar aldırabilir kendilerine. Bu kararlar tamamen o ilişkilerden sıyrılmak da olabilir. Artık sorgulamadan orada var olmak da olabilir. Hangisi olursa olsun gücün kendilerinde olduğunu anlayacaklardır. Bu dönem yeni bir ilişkiye ya da işbirliğine başlayabilecek olan ikizler burçları da olabilir. Yükselen yengeç burçları dolunaydan fazlasıyla etki alan gruptalar. altıncı evlerinde gerçekleşecek olan dolunay iş ve günlük yaşam koşulları, sağlıklarıyla ilgili konulara dikkat çekebilir. Hayata daha farklı ve esnek bakmayı gerektiren deneyimleri olduğunu düşünüyorum son zamanlarda. Bu tecrübeleri hayatlarına geçirmeye fırsat tanıyacak bir dolunay olabilir. Ailevi ilişkileriyle, ev düzenleriyle ilgili bir takım değişiklikler belirebilir. Sosyal çevrelerinde yepyeni bir dönem başlayabilir. Bu dönem kriz olarak deneyimleyebilecekleri süreçler aslında kendilerini farklı bir aşamaya taşıma gayretinde olacaktır. Mümkün olduğunca esnek ve özgür kararlar almalarını öneririm. Bekledikleri bir iş başvurusu ile ilgili sonuçlar alabilirler on beş günlük süreç içerisinde. Sağlıklarıyla ilgili e, ilgilenmeleri gereken durumlar varsa yine bu dönem harekete geçmek için uygun. Yükselen aslanlar dolunayı beşinci evlerinde karşılıyorlar. Bu dönem duygusal ve profesyonel önemli işbirlikleri kurabilirler. Bu ilişkiler E, hayat amaçlarıyla ilgili yeni bir yola götürebilir kendilerini. Oldukça yoğun bir döneme girebilirler. Yepyeni gruplara dahil olabilirler hedefleriyle bağlantılı. Sosyal çevrelerinden önemli destekler görebilirler. Anlaşma, sözleşme gibi bir takım resmi işlemlerde bulunabilirler. Çocuklarının eğitim hayatlarıyla ilgili önemli gelişmeler olabilir. Genel olarak doğru yolda ilerledikleriyle ilgili işaretler alabilirler yaşamdan. Bu işaretleri görmeye çalışmalılar. Yükselen Başaklar dolunayı dördüncü evlerinde yaşıyorlar. Ev, yuva, aile gündemleriyle ilgili olaylar ve sonuçlar deneyimleyebilirler. Bir takım fikir ve yol ayrılıkları mümkün olabilir. Maddi kaynaklarıyla ilgili düzenlemeler yapmaları gerekebilir. Ev ve yerleşim yerleri değişiklikleri olabilir. İş yerinde terfi, yükselme gibi durumlar yaşanabilir bu anlamda. Otorite figürlerinden destek görebilirler. Maddi gelirlerinde bir takım artışlar olabilir. Yeni düzen adına eski bir takım alışkanlıklarını, inançlarını değiştirmeleri gereken zamanlardan geçiyorlar. Bu uğurda deneyime açık ve esnek davranmaları kendilerini çok daha fazla destekleyecektir. Yükselen teraziler dolunayı üçüncü evlerinde yaşayacaklar. Akrabalık ilişkilerini temsil eden kişilerle bir takım anlaşma ve uzlaşma konuları söz konusu olabilir. Ortak kazançlarıyla ilgili düzenlemeler, anlaşmalar yapmaları gerekebilir. Yeteneklerinden yararlanabilecekleri bir takım işler yapabilirler. Yatırımlarıyla ilgili kazanç kayıp konusunda büyük riskler almamaya dikkat etmeliler bu dönem. Mevcut yatırımlarını doğru yönlendirmekle ilgili çabaları olabilir. Çocuklarının eğitim ve yaşam yerleriyle ilgili bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. Bu tarz kararlar alınabilir. Yükselen akrepler maddi kaynak ve edinimleriyle ilgili olan ikinci evlerinde yaşayacaklar dolunayı. Maddi ortaklık ve işbirliği içinde oldukları kişilerle ilgili bir takım çekişmeli durumlar yaşanabilir. Bu gibi kişilerin baskısını hissedebilirler üzerlerinde. Bu gündemler sebebiyle mevcut şartlarında önemli değişiklikler yapabilirler. Ev, emlak, arsa, alım, satım, miras, tazminat gibi konular gündeme gelebilir. Ebeveynlerinden, aile ve köklerinden bir takım destekler görebilirler. Bu dönem deneyimleyebilecekleri olaylar kendi değerlerini görmeleri ve daha iyi sahip çıkmaları adına oldukça uyandırıcı olacaktır. Yükselen yaylar dolunayı birinci evlerinde deneyimleyecekler. Kendileri üzerinde etkili olan insan ilişkileri gündemde olup yeni projelere dahil olabilirler. Eşlerinin ya da partnerlerinin hayatında kendilerini de ilgilendiren önemli bir takım gelişmeler olabilir. Bazı yükselen yaylar bu süreçte hali hazırdaki ilişkileri daha ciddi bir konuma getirmeyi düşünebilirler, resmileştirebilirler. İş ve günlük hayattaki düzenlerinde köklü değişimler yapmaya bir hayli açık oldukları bir süreçteler. Değerlendirmelerini bekleyen, hayatlarının akışını değiştirebilecek pek çok seçenek belirebilir bu on beş günlük süre içerisinde.
Yükselen Oğlaklar dolunayı on ikinci evlerinde yaşayacaklar. Kendi inisiyatiflerinin dışında gelişebilecek konular günlük yaşamlarında, iş koşullarında değişiklikler yapmalarını gerektirebilir. Kariyerleri ve statüleriyle ilgili insan ilişkileri yoğun olabilir bu süreçte. Çocuklarının gelecek planlarıyla bağlantılı olarak yaşamlarında farklı seçenekleri değerlendirmeye açık olacaklardır. Yeni bir iş kurma düşüncesinde olabilenler olabilir. Yatırımlarını doğru değerlendirmekle ilgili bu anlamda araştırmalar yapabilirler. Sağlıklarıyla ilgili iş ve işlemler yapmaları gerekebilir. Tetkik, tedavi gibi konulara e, önem versinler ve ihmal etmesinler. Yükselen kovalar dolunayı on birinci evlerinde yaşayacaklar. Düzenli gelirleri, maaşlarıyla ilgili bir takım netleşmeler olabilir bu dönem. Yurt dışı ve şehir dışı bağlantılı işler ya da kişiler gündemlerinde olabilir. Uzaklarda yatırımlar yapmak, ev, emlak, arsa almak isteyenler bununla ilgili bir takım arayışlarda olabilirler. Mahkeme, dava gibi gündemleri varsa bununla ilgili kişilerle anlaşma, görüşme gibi durumlar olabilir. Sonuçlar elde edebilirler. Ve yükselen kovaların bu dönem deneyimlediği her şey çok büyük dönüşümlerin hazırlığı ön aşaması niteliğinde olacaktır. Yükselen balıklar dolunayı onuncu evleri yani kariyerleri, statüleri ve hedefleriyle ilgili alanda yaşayacaklar. Tazminat, miras, ikramiye gibi gelirler, yatırımlar, maddi ortaklık içinde oldukları kişilerle yapacakları düzenlemeler hedefleriyle ilgili oldukça belirleyici olabilir. Daha önce yapmış oldukları anlaşmalar yeni fırsatların önünü açabilir. İçsel dönüşümlerinin somut karşılıklarını alabilecekleri bir dönem. Kalıplardan sıyrılabildikleri ölçüde geçmişi ve geleceği dönüştürebileceklerdir. Mağdur bilincinden çıkıp etkilerini güçlü gösterebilecekleri bir takım fırsatlarla karşılaşabileceklerdir. Ev ve yerleşim yerleriyle ilgili değişiklikler yapmaları gündeme gelebilir. Seçeneklerin belireceği zamanlardır. Hangi tercihleri yapmaları gerektiğiyle ilgili sezgileri oldukça yüksek olacaktır yine bu dönem. Yay burcundaki dolunayın genel etkilerini ve yükselen burçlara olan etkilerini konuştuk. Umarım yol gösterici olmuştur.